Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and head.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Abbas. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine size bu hafta bir ürünle geliyorum. Ürün yaka mikrofonu. Herkesin, genellikle bütün YouTuber'ların kullandığı Boya marka inanılmaz bir mikrofon. Siz de biliyorsunuz ki, daha doğrusu abone olan arkadaşlarım iyi biliyor ki bu mikrofonu ben ödünç almıştım. Bu sefer mikrofonu sonunda kendime aldım. Dilerseniz bunun içeriğine geçelim. Dışarıdaki sesi nasıl, içerideki kapalı ortamdaki sesi nasıl? Bunlara geçelim. Çok mutluyum çünkü kendime bir mikrofon almış oldum. Kanalımı yavaş yavaş büyütmeye çalışıyorum. Siz de biliyorsunuz ki kameram bile kendi telefonumla yapıyorum ben bunu. Çünkü sıfırdan başladım. Umarım beraber de büyürüz. Dilerseniz ürüne geçelim. Görüşürüz. Ürünümü alıyorum. Hoppa. Aldım ürünü. <laughs> Umarım kötü bir şeyle karşılaşmayayım.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi.
Çünkü sizinle beraber açıyorum şu anda. Salatalık falan çıkıyor. Abi bu, ha bu da varmış parça. Eyvah eyvah. Buradan başka bir şey. Bilgiler. Ne, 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 ne. Annem beni görürse paramparça eder. <laughs>
A few moments later.
Eyvah. Annem annem. Yapıyorum burayı. Abi çok iyi ya. Şöyle görüyorsunuzdur belki. Abi çok iyi ya, yemin ediyorum. Kanalımı açtığımdan beridir ilk hedefim bunu almaktı. Ardından güzel bir gimbal. Umarım inşallah bir dahaki ürünüm gimbal olur. Neyse açalım. En iyisi beraber yakından bunu çekelim, olur mu? Buyurun. <laughs> Şöyle kutunun üzerine tekrardan bakalım. Bunu canlı yayın açmak isterseniz bilgisayar üzerinde mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Bununla beraber tablette de kullanabiliyorsunuz. Normal kamerada da kullanabiliyorsunuz. Normal şu anda telefonda da kullandığım gibi telefonda da kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz bir şey.
Yani en iyi ürünlerden bir tanesi, size öyle söyleyeyim ben. Normal diğer ürünler gibi değil. Yani nasıl size söylesem, fark var, bayağı bir fark var. Şu anda sesimi duyuyorsunuz zaten. Şöyle açalım. Eyvah. İçinden başka neler var? Para var mı la içinde? Bomboş. Bu da kullanım kılavuzu, sizlere de söylediğim gibi Boya marka M bir diye geçiyor. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Şöyle de garanti belgesi sanırsam. Neyse. Şöyle de inanılmaz deri bir şekilde su geçirmez bir kılıfla beraber geliyor. Bunun bir diğer özelliği ise e, açıyorum. altı metre olması. Nasıl diyeceksiniz? Gerçekten de öyle, altı metre uzunluğu var. Ürün bu şekilde. Bakalım başka neler varmış. Eyvah eyvah. Bunlar giyiliyor mu bu? Giyilmiyormuş. Şöyle içerisinde jack var, sünger var ve mikrofon tutucu var ve pil var. İşte sünger var, bu mikrofon. Çok iyi ya. Şurada yeri var zaten. Odaklar büyük ihtimal. Şu şekilde burada bir çıkıntı var. Çıkıntıya giriyor. <laughs> Kırılacak diyordum, koptu. Bir diğer mikrofon yeri olan mikrofon dağılım yeri var burada mesela. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu üst tarafa aldığınızda normal kameraya geçebiliyorsunuz. Yani bir Canon ya da diğer ürünler olabilir. Bu ürünleri kullanmak istediğinizde buraya alıyorsunuz. Ortaya getirdiğinizde off, en alta getirdiğinizde ise normal telefonda takmak istediğinizde bu moda getiriyorsunuz. Ona göre ayarlıyor. Şu şekil çevirdiğinizde ise pili takıyorsunuz. Şu şekil pil yeri. Bu şekil yerleştirdim. Bu jack girişi de eğer bir mikseriniz varsa ya da başka bir ürününüz varsa, bu giriş yoksa eğer bu jack'ı bu üzerine takıp kullanabiliyorsunuz. Neyi çok beğendim derseniz gerçekten bu saklama alanı inanılmaz güzel. Su geçirmiyor, deri. Bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Tekrardan açabiliyorsunuz. Dilerseniz bu ürünü deneyelim. Zaten şu an üzerimde var ama bir de bunu deneyelim. Acaba nasıl bir şey? Sesi nasıl vesaire gibi. Dilerseniz denemeye geçelim.
Şu an mikrofonu çıkardım. Normal ses, telefonun kendi sesiyle dinliyorsunuz beni. Siz de biliyorsunuz ki benim telefonum iPhone X. Herhangi bir A U X girişi yok. Bunun için ekstra bir aparat alıyorum ben. Bunu kullanıyorum zaten. Şu an sesimi dinleyin diye bu konuşmayı yapıyorum. Birazdan değil. Şu anda ürüne geçelim. Bakalım şu andaki kapalı alanda sesim nasıl? Şu an mikrofonu taktım. Kamera modunda içerikte anlatmıştım zaten. Şu an kapalı alandayım. Sesim şu an bu şekil geliyor. Mikrofonu zaten ben çok çok beğeniyorum. İnanılmaz bir mikrofon. Bayağı bir mikrofon denedim. Yorumlarda vesaire denetleyen, kullanan kişilerden bayağı bir yorum aldım. Aralarında en iyisi bu. Yani videoda da söylemiştim ben. Bütün YouTuber'ların kullandığı bir mikrofon. İnanılmaz bir ses alıcısı var. Kapalı alanda bu şekil. E, dilerseniz sizleri dışarıda sesim nasıl, dilerseniz dışarıya geçelim. Şu an balkona geçtim. Balkona geçmemin nedeni de yüksek yerde oturduğumdan dolayı dışarıda çok fazla bir rüzgar var. Kafamı dışarı çıkaracağım. Rüzgarla beraber sizinle bir hem dışarının sesini alıp almadığını da görmüş olursunuz. Sesimi mi yoksa dışarıyı mı alıyor? Bunu da görmüş olursunuz diye. Şu an dışarıda rüzgar var. Rüzgarın sesini alıyor mu almıyor mu bilmiyorum. Soğuk bir hava var gerçekten de. Umarım beğenmişsinizdir ürünü. Ben çok çok beğeniyorum. Size söylemiştim zaten. Marka aslında gerçekten çok iyi. Mikrofonlar hepsi aynı şekilde olabiliyor. Sesleri aşağı yukarı ya azalır ya da çok alır ya da patlak alır. Fakat ürün gerçekten iyi. Marka da aynı şekil. Öneriyorum yani. Ben kendim kullandığım birkaç videoda da kullanmıştım. Şu an bu videoda da kullanıyorum. Şu an dışarıdayım. Rüzgar şu anda mikrofona vuruyor hatta. Şu an nasıl bilmiyorum. Umarım <laughs> iyidir. Ben beğendiğim için sizlere önerebilirim. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım ben. Ee, beğenirseniz de alabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Aşağıda yorumlarda kendi görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.